Hepinize tekrar merhabalar. Berat Can Paşa sünnet oldu. Çok cesaretli oldu, kahramanlar gibi oldu, güçlü oldu ve madalyayı kazandı. Şimdi bir soru soracağız. Kim sağlıklı olmak ister? Bilgi yarışmamızın bir sorusu bu. Hazır mısınız? Hazırız. Aşağıdakilerden hangisi çocuklara uygulanan kupa tedavisi, yani hacamatın faydalarındandır? A. Çocukların bağışıklığını kuvvetlendirir. B. Enfeksiyonlara karşı dirençli olmasını sağlar. C. İştahlarını artırır. D. Büyüme gelişmelerine yardımcı olur. E. Bunların hepsi doğrudur. Hepsi son kararınız mı? Evet, bir bakalım. Doğru cevap. Alkışız, hadi bakalım. Evet.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Evet, evet. Baba ne takar? Baban tak takar mısın? Tamam. Bir de şöyle el sallayalım.